Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Size çok güzel bir yarış hazırladık.
Aldığım günümde doku gibi.
Bu şekilde çok güzel kuklalar yaptık. Şimdi onlarla Yusuf'la yarışacağız. Değil mi anneciğim? Sence kim kazanacak?
Ben.
Sen mi kazanacaksın? Ya ben kazanırsam?
Ama
Evet, oyuna hazır mısın?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Tamamdır bakalım. Evet, başlatıyoruz Yusuf. 1, 2, 3, yarış başlasın. Benim şapkam geliyor. <laughs> Galiba ben kazanacağım.
Ya.
Hadi bakalım.
Ama soyununda da ben kazanmıştım.
Su oyununda da sen kazanmıştın, evet. Hadi sarmıyorsun ki sen. Ters tutuyorsun. Sar. Evet öyle sar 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 sar. Sar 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 makarayı. Çöz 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 makarayı. Benim şapkam geldi. Şak şak şak. <laughs> Yusuf'u yendim. Çak çak çak.
Ama yanmıyor.
Yendim. Sen de sar hadi bakalım. Sar bakalım. Hadi. Sar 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 makarayı.
Yine yap.
Hadi yine yapalım. Sen biraz önde ol. Sen bence sarmaya devam et. Sar sar. Bak böyle döndürerek de yapabilirsin. Sar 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 makarayı. Çöz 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 makarayı. Yusuf beni yenecek çak çak çak. Yusuf beni yenecek çak çak çak. Şapkamız giriyor şak şak şak. Hadi az kaldı. Az kaldı bir tur daha. Aferin ya. Yusuf bu sefer kazandı. Çak bakalım. Bay bay yap arkadaşlara. Babaya dön.
Ben.
<laughs>